Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde tüp bebek tedavisiyle ilgili merak edilenleri konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Suzan Gençsoy bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, eğer siz de çocuk sahibi olmak istiyorsanız, tüp bebek tedavisi önerildiyse ya da daha önceki denemeleriniz başarısızlıkla sonuçlandıysa, merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Çok merak edilen şey var anne ve baba adayları tarafından. Biraz sonra ona onları tek tek açacağız. Ancak öncelikle şunu sormak istiyorum. Tüp bebek tedavisi öncelikle kimlere önerilir birinci yöntem olarak?
Şimdi bizim merkezlerde genelde adı üstünde tüp bebek merkezlerinde aslında sadece tüp bebek yapılmıyor. Yani kısırlıkla ilgili, infertiliteyle ilgili çocuk isteyen çiftlere bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazen hiçbir şekilde tüp bebek tedavisine gerek kalmadan daha basit yöntemlerle de tedaviye yardımcı olabiliyoruz. Mesela aşılama tedavisi veya normal yumurta takibi esnasında da çok güzel gebelik başarılarımız olabiliyor. Yani her gelen çifte tüp bebek tedavisi önermiyoruz ki halk arasında öyle bir yanılgı var ve tüp bebek merkezlerine başvurmakta çoğu zaman geç kalabiliyorlar. Ee, aslında daha erken doğru yere başvurulduğu zaman daha kısa sürede istediğimiz sonuçlara e, ulaşabiliyoruz. Ancak bazı durumlarda hiçbir şekilde başka yöntemle gebelik oluşmadığı zaman tüp bebek tedavisi ilk tercihimiz olabiliyor. O da e, kısaca tabii bir sürü e, problemle alakalı tüp bebek tercihimiz birinci yere gelebiliyor. Ancak en sık rastlananları sayabilirim. Yani kadının iki tane tüpü de kapalı ise, yani tüplerde geçirgenlik yoksa, iki tüpte problemli ise, tıkalıysa o zaman normal yoldan veya aşılama yoluyla gebelik elde etme şansımız yoktur.
Hı hı.
Bu durumda direkt tüp bebek tedavisine başvurmak zorunda kalabiliyoruz. Veya erkek tarafında sperm sayısında çok düşük sayılarda seyrediyorsa veya e, sperm hiç bir şekilde rastlanmıyorsa menide, bu sefer e, ameliyatla testislerden sperm e, elde edip tüp bebek tedavisi tercih etmek zorunda kalabiliyoruz. Bu en sık nedenlerden birileri ki bu, ki bu durumda e, yani birinci yerde tüp bebek tercih ediyoruz.
Evet. Peki yine merak edilen noktalardan biri embriyo transferi. Şimdi tabii ki devlet tarafından da embriyo sayısına bir kısıtlama getirildi. Şu an yasalara göre e, kaç embriyo transferi ede- edebiliyorsunuz? Bir de burada kadının yaşının da etkisi e, var mı?
Şimdi e, eskiden tüp bebek tedavilerinde daha fazla <clears throat> embriyo transfer edilebiliyordu. Üç tane embriyo transfer ediliyordu e, yıllar önce. Ancak e, yıllar içerisinde e, bu e, tedavi aşamalarında üç yüz gebelikler de rastlanmaya başladı ve üç yüz gebelik çok riskli bir gebelik. E, üç yüz gebelik oluştuğu zaman çok erken e, e, doğum riski çok artıyor. Özellikle ikinci trimester düşükleri çok artıyor. O yüzden bizim istediğimiz bir durum değil bu. E, bu durumda tabii ki e, bu tecrübelerden dayanarak e, Sağlık Bakanlığı da bir takım kısıtlamalara e, yönlendi ve şu anda e, üç tane embriyo zaten transfer etme şansımız yok. E, ilk denemede bir tane embriyo transfer ediyoruz. E, ancak kadının yaşı otuz beş ve artı ise e, ilk denemede dahi iki tane embriyo transfer etme şansımız oluyor. Veya kadının daha önceki, çiftin daha önceki e, denemelerinde başarısızlık var ise, iki tane başarısız denemesi varsa yine yaşına bakmaksızın iki tane embriyo transfer edebiliyoruz.
Şimdi tabii başarısız tüp bebek denemeleri de oluyor. Çiftler büyük hayal kırıklığına uğruyorlar, demoralize oluyorlar. Başarısız e, tüp bebek denemesiyle karşınıza bir çift geldiğinde transfer öncesinde e, ne tür ayrıcı tanı için e, tetkikler yapıyorsunuz?
Tedaviye başlamadan önce ve özellikle de transfer yapmadan önce çok detaylı bir inceleme yapıp bu başarısızlığın nedenini tespit etmeye çalışıyoruz. Çoğu zaman da tespit edebiliyoruz ve buna yönelik tedavimiz daha farklı aşamalardan geçebiliyor. E, iki, iki temel neden olabiliyor başarısız tüp bebek denemesi için.
Evet.
Ya rahim kaynaklı oluyor genelde. Rahimin, kadının rahminin içinde bazen bir takım oluşumlar, polip veya miyom veya yapışıklıklar olabiliyor.
Hı hı.
Ve bu durumda embriyoyu kabul etmekte de ve gelişmekte de sıkıntı yaratabiliyor. Veya e, embriyonun kendi yapısıyla alakalı, genetik yapısıyla alakalı bir takım sorunlar olabiliyor. Bu durumda yine gebelik oluşmuyor veya erken dönemde düşüğe sebep olabiliyor. Yani bunları tespit ettiğimiz zaman e, bunların e, önlemini alıp Rahimde bir problem var ise histeroskopi ile, histeroskopi rahim içerisinde bir e, kamerayla e, görüntülüyoruz. Bir görüntüleme yöntemidir. Ve tespit ettiğimiz sorunu aynı etapta da çözebiliyoruz. Bu eğer ki polip ve miyomse bunları e, aynı etapta operatif bir şekilde alıyoruz. Veya yapışıklık varsa yapışıklığı açıyoruz. Ve ondan sonraki aşamalarda transfer tedavisine geçiyoruz. Eğer ki embriyonun yapısıyla alakalı bir sorun varsa bütün embriyolara genetik inceleme yapıp bu embriyoların arasında sağlıklı embriyoyu seçip sağlıklı embriyoyu transfer ettiğimiz zaman başarı şansımız çok daha yüksek olabiliyor.
Peki başarıyı etkileyen başka hangi faktörler var? Örneğin kadının yaşı burada başarıyı etkileyen başka bir faktör olarak karşınıza çıkıyor mu? Kadınların bir de merak ettiği bir şey, ister tüp bebekle yani yardımcı bir üreme tekniğiyle olsun, ister doğal yolla olsun, kadınlar kaç yaşına kadar e, hamile kalıp çocuk doğurabilirler?
Şimdi e, çok güzel bir soruydu bu. E, Ben açıkçası bunu mesaj olarak iletmek isterdim e, tedavi görecek olan hastalarımıza, çiftlerimize. Şimdi e, normalde bu günlük e, yaşamda e, bu eğitim, ondan sonra kariyer nedeniyle e, çiftlerimiz çocuk arzusunu biraz e, ertelemeye meyilliler son dönemlerde çok karşımıza çıkıyor.
Evet. Hı hı.
E, ve şöyle bir algı oluştu ki e, ne olursa olsun bir gün tüp bebek yapar da gebe kalırım, şimdi başka önemli e, sorunlara yönelelim deyip bu çocuk arzusunu erteliyor özellikle kadınlar. Ancak kadınların doğuştan itibaren belli bir yumurta rezervi vardır. Bu yumurta rezervi yıllar içerisinde giderek azalıyor. Yeni yumurta üretimi olmuyor kadınlarda, bütün kadınlar için geçerli. Ve bizim bedenimizin, bütün hücrelerimizin yaşlandığı gibi bu hücreler, yumurta hücreleri de yaşlanıyor. Bu yaşlanmayla ilgili D N A'sıyla, genetik yapısıyla ilgili bir takım bozukluklar oluşuyor. Ve bu da embriyo kalitesini etkiliyor ve gebelik şansını da azaltıyor. Yani yaşla birlikte yumurtaların yaşlanmasıyla beraber gebelik şansı azalıyor. Bu tüp bebek tedavisini de içeriyor.
Hı hı.
Yani otuzlu yaşlarda bir kadına tüp bebek tedavisi uyguladığımız zaman başarı şansımız çok daha yüksektir. kırk ve üzeri yaşlarda tüp bebek tedavisinde kadınların başarı şansı giderek azalıyor. Özellikle kırk üç kırk dört yaşlarında zaten sınırlı sayıda yumurta kalıyor ve bu yumurta kaliteleri, yumurtaların kaliteleri de oldukça düşük olduğu için gebelik şansımız oldukça düşük oluyor.
Hı hı.
Bu durumda bizim değiştiremeyeceğimiz en büyük faktör kadının yaşıdır.
Ve lütfen yani bu bunu göze alarak kadınlar yani bu kariyer yapma ve e, bu e, yaşlarda biraz daha erkene çekebilirlerse çocuk arzusunu eğer istiyorlarsa, bazı çiftler istemeyebilir.
Hı hı.
Yani isteyen çiftler lütfen bir kırk yaşın altında bir şekilde bu tedavileri e, uygulamaya çalışsınlar. Yani kırk yaş ve üstü e, başarı şansı oldukça azalmış oluyor.
Böyle bir kariyer, mesela yurt dışına gitmiş, işinden ayrı, biri bir ülkede, biri bir ülkede. Şimdi o yaşta beyaz yakalıda pek çok çift var.
Evet.
Em, e, yumurta dondurma. Burada bir çözüm olabilir mi?
Evet, ben onu o, tabii ki e, söylemek istedim ama hatırlattınız, iyi oldu.
Evet. Evet.
E, şimdi özellikle e, bazı kadınların e, belli bir yaşta kadar evlilik de oluşmamış oluyor.
Yani bir de var, tabii.
Veya e, evlilik çok yakında e, gözükmüyor veya evli olsalar da mümkün olmuyor. Yani bu yaşlarda eğer ki e, kadın evli değilse yumurta dondurabiliyor. Yumurtayı dondurduğumuz zaman yıllar sonra, mesela beş yıl sonra veya daha fazla bile e, bu yumurtaları çözüp daha sonra tüp bebek tedavisi için kullanabiliyoruz. Ancak çiftimiz evli ise e, embriyo dondurmak daha mantıklı. Yani bu durumda tüp bebek tedavisi uygulayıp embriyoları yapıp embriyoları stokluyoruz, donduruyoruz ve istediği zaman transfer yapabiliyoruz. Yani eğer ki kadın evli ise, çift ise o zaman embriyo dondurmak daha mantıklı.
Hı hı.
Ancak gebe, e, evli değilse o zaman yumurta da dondura, dondurulabiliyor.
Bir de rahim filmi. Şimdi rahim filmi önerdiğiniz hasta grubundan herhalde siz de bayağı endişeli sorular duruyor, duyuyorsunuzdur. Rahim filmi ağrılı bir işlem midir? Anestezi gerektirir mi? Ve rahim filminin burada önemi nedir? Kimlerden ne amaçla istersiniz rahim filmini?
Şimdi <clears throat> rahim filmi çok önemli. Yani bir defa tüp bebek tedavisi uygulayacağız mı, uygulamayacağız mı kararını almadan önce muhakkak rahim filmi çekilir. Yani tüpler açık mı kapalı mı, bu çok önemli. Ancak bazı durumlarda zaten tüp bebek tedavisi yapacaksak niye bizden rahim filmi istiyorsunuz diye kadınlar bize soruyor. Çünkü biraz da halk arasında böyle bir algı oluşmuş ki rahim, rahim, rahim filmi ağrılı bir işlemdir ki öyle değil.
Hı.
Yeni teknolojilerle ağrısız bir işlemdir. Çok kısa süren bir işlemdir. Ama tüp bebek tedavisinde de tüplerin durumunu muhakkak görmemiz gerekiyor. Bazen tüpler kapalı olsa dahi e, hidrosalpinx dediğimiz bir olay oluşuyor. Rahim içerisinde, tüplerin içerisinde sıvı birikiyor.
Ve bu sıvılar rahim içerisinde geri aktığı zaman e, biz transfer ettiğimiz embriyonun da içeride tutunmasını, implantasyonunu ve gelişmesini engelleyebiliyor. O yüzden rahim filmi her aşamada çok önemli ve muhakkak çekilmesi gerekiyor. Ee, biz böyle durumlara da rastlıyoruz. Yani e, bir sürü farklı merkezlerde tedavi görmüş e, çiftlerimiz. Transferde olmuş, başarısızlıklar da olmuş ve hiçbir tane rahim filmi yok elinde. Hiçbir şekilde rahim filmi çekilmemiş.
Evet.
E, bunu çok doğru bulmuyoruz. Çünkü bu aşamada bir sürü sorun atlanabiliyor ve e, boşu boşuna tedavi görmüş oluyorlar. Eğer ki böyle bir durum varsa, o tüplerde hidrosalpinx varsa öncelikle o hidrosalpinx'i tedavi etmemiz gerekiyor. Genelde laparoskopi yöntemiyle tüpleri bağlamış oluyoruz veya tüpleri, o problemli tüpü almış oluyoruz ve bu sorunu ortadan kaldırıp daha sonraki aşamada transfere geçmiş oluyoruz.
Ee, bu kavramlar da biraz kafa karıştırıyor ve merak ediyor. Bir, kişiye özel tüp bebek tedavisi ne demek? İki, bir de ilaçsız tüp bebek ne demek? Ee, bunu, bu konuda bize biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi çok kısa cevaplayacağım. Yani kişiye özel tüp bebek tedavisi şöyle bir şey. E, halk arasında yine böyle bir yanılgı var ki e, her çifte aynı ilaçlar uygulanıyor, aynı tedaviler uygulanıyor.
Evet.
Hatta böyle kendilerini komşunun tedavisiyle kıyaslıyorlar. E, o ilacı sana verdi, bana vermedi ve gibilerinden. Halbuki her tedavi kişiye özeldir. Yani herkesin sorunu kendisine özeldir ve farklı farklı sebepleri vardır. Ve tedavide farklı aşamalarda farklı e, tedaviler ve e, yöntemler kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Yani her aşamada tüp bebek tedavisi kişiye özel, çifte özel tedavidir. Bu kesin. Ve ilaçsız, ilaçsız tüp tedavisi e, böyle halk arasında ilaçsız deniyor. Halbuki e, bu natürel siklus dediğimiz e, çok minimal dozda ilaç kullanıp veya e, kendi doğal yumurtasıyla e, tüp bebek tedavisi uyguluyoruz. Onu kime uyguluyoruz? Herkese değil tabii. E, yumurta rezervi çok düşük olan e, kadınlara, yani bir tane iki tane yumurtası var ise çok yüksek dozda ilaç kullanmamıza gerek kalmıyor. Çok basit bir takım haplarla veya kendi doğal siklusuyla zaten büyüyecek bir tane yumurtası var. O yumurtayı takip edip o yumurtayı alıp onunla birlikte tüp bebek tedavisi yapıyoruz. Yani yüksek dozda ilaçlara maruz kalmadan spontan siklus ile bir veya iki yumurta elde edip natural siklus elde ediyoruz ve yine çok güzel başarılar elde edebiliyoruz. Ee, bazen endometrium tabakasının gelişimi de bu doğal siklusta daha güzel olabiliyor ve daha beklediğimizden de daha güzel sonuçlar alabiliyoruz.
Operatör Doktor Suzan Gençsoy, çok teşekkür ederim. Tüp bebek tedavisiyle ilgili anne ve baba adaylarının merak ettiği soruları yanıtladınız. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, eğer sizin de sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz sorularınız için ekranlara geliyor.